Hipofiz hastaları 11. Hipofizle alakalı sorular video serisiyle karşınızdayım. Bu videonun konusu da hangi hastalara Gamma Knife öneriyoruz? Biliyorsunuz önceki videolarda anlatmıştım. 4 ana başlıkta topluyorduk hipofiz adenomu teşhisi konan hastalarda yol haritamızı. İşte izlem, ilaç tedavisi, cerrahi tedavi ya da Gamma Knife diye. Gamma Knife'ı çok mecbur kalmadıkça önermiyoruz hastalara. Ne zaman öneriyoruz Gamma Knife'ı? İlk tedavi seçeneği bir kere hiçbir zaman değil. Gamma Knife eğer hastayı ameliyat edemeyeceksek, ameliyatın çok riskli olduğu ya da ameliyattan başarılı olamadığımız, ameliyat sonrasında başarılı olamadığımız adenomlarda Gamma Knife öneriyoruz. Neden ilk tedavi seçeneği değil? Yani cerrahi yapmadan bir hastayı tedavi edebileceksek eğer neden Gamma Knife uygulamıyoruz? Çünkü Gamma Knife'da biliyorsunuz hastaya radyasyon veriliyor. Bu radyasyonun vücutta ikincil başka kanserlerin oluşmasına neden olabileceği söyleniyor ve ayrıca hipofiz, normal hipofiz dokusunda etkileyebileceği için hayat için gerekli olan, yaşamak için gerekli olan bazı gerekli hormonların da yetersiz salgılanmasına neden olabileceği düşünülüyor ve böyle riskleri var. Ayrıca etraf dokudaki nöral yapılara da hasar verebileceği düşünülüyor. Bu nedenle bizim son silahımız olarak elimizde tuttuğumuz bir yöntem. Herkese önermiyoruz. Sağlıcakla kalın.